Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kulübünüze gelecek yeni etkinlik aslında bu. Bu haritalardan, bu yerden yapabilirsiniz. Ben şu an rastgele bir tanesini, bunu seçiyorum. Harita böyle ve birebir oynayacağım. Bu savaşçıyı seçmeniz önemli değil ama size tavsiyem bunu oynarken süper dolumu açın. Ultiniz daha hızlı dolar. Ve şimdi arkadaşlar, bunun klasiği, yani oyunun amacı karşıdaki takımın bu duvarlarını kırmak. Şimdi hemen dinozor olup tabii ki de suyun üstünden geçebiliyor dinozor. Bakın, dediğim gibi bu binaları kırmaya çalışıyoruz. Karşı takımda bunu aldığı zaman o da benim gibi dinozora dönüşebiliyor. İlla dinozora dönüşüp vurunca kırılmıyor. Normal savaşçıyla da kırılıyor. Aha, o da dönüştü. Arkadaşlar, şimdi bakın, iki farklı robot var. İşte mesela ben şu an şeyi almadım. Gördünüz. Şeyi almadan da robot şeyini almadan da gidebiliyorum. Ama ben robot şeyin dinozoru olmak istiyorum, yani Godzilla'yı. Çünkü Godzilla olunca daha böyle hızlı kırabiliyor. Ama çok yavaş, çok yavaş, inanılmaz yavaş gidiyor. O yüzden bilmiyorum. Normal vuruşlarda böyle iyi olmasa da Godzilla'yı daha çok seviyorum valla. Şimdi nerede dinozor? O dinozoru yok edelim ve maçın keyfine girelim. Ha, bu arada arkadaşlar size göstermeyi unutmuşum. Buradaki şeyleri kırınca adını bilmiyorum, ateş tüplerini. Bakın patlıyor. Ateş tüpleri bir anda patlıyor ve etrafındaki şeyleri kırıyor. Arkadaşlar, bunu göstereyim dedim sizlere. Ve arkadaşlar dur, bunlar duvar değil mi hala? Duvarlar, bu duvarlar olmasa suyun üstünden de gidebilirdik arkadaşlar. Hadi bakalım şu canavarı öldürmeye. Gel bakayım. Tek vuruşluk canım var. <laughs> Tek vuruşluk canı. Yani bu arada şey olunca Godzilla da değişmiyor.
Belki arkadaşlarınızla şey oynayabilirsiniz bunda. Gözünüzü kapatın diyebilirsiniz. Kapatıncık da kim Godzilla olduğunu tahmin etmeye çalışırsınız. En sonunda emojisiyle tahmin edersiniz. Emojisini görüp. Böyle oyunlar oynanabilir ama açıkçası acayip güzel bir oyun. Ben çok sevdim. Uy, nasıl? Hayır ya, hiper şarjımı aktif etmiştim. Hiper şarjımı aktif ettiğim an nasıl ölür bir insan? Bakayım kim daha önde, ben daha öndeyim. <gasps> Şimdi o daha önde olacak. O ve o kaybetti arkadaşlar. Duello falan. Ve arkadaşlar yeni hesaplaşma yok. Ben şimdi de başka bir savaşçı deneyeyim. Bu benim ikinci hesabım olduğu için bu kadar az savaşçı olabiliyor arkadaşlar. Şimdiki savaşçımı bu seçeceğim. Şimdi hazır vereyim. Oh. Ve arkadaşlar yeni savaşçımız burada şey, buradaki çiçeği alan savaşçımız yeni savaşçımız olacak arkadaşlar. Bakın şimdi de bu oldum. Ve ışınım renkli şey olacak. Renkli ışın. Ama bilmiyorum, arkadaşlarınızla da şey oynayabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız bu şey olur. Allah canım bir. Canım bir. Gel. Uf, bir kere daha mı? Ha. İşte bitti. Öldürdüm. Şimdi gidip vidayı aldığım an ben bir robota dönüşüyorum. Ve bütün her yere korku saçıyorum. Bakın. Aha o da dönüştü. Ay nasıl ölmedi o ya? Arkadaşlar nasıl ölmez? Ama neyse. Öldürdüm. <laughs> Hop, duvarlarını kırarım. Bak senin böyle duvarlarını kırarım. Ha bu da şey galiba.
Tek vuruşta öldüm arkadaşlar. Nasıl olabiliyor? Acaba bir robotun canı farklı da diğerinki de mi farklı? Şöyle gözükeyim, atsın. Uf arkadaşlar, sıyırdı. Onunki daha mı önde? Sanmıyorum. Şimdi ona gözükmeden onun kalelerini kıracağım ve kendim kazanacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Miray'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi kardeşim oluyor. Şu an okulda. Kanalının adını söyleyeyim. Miray Nisa Şahin. Videolarına like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benimki de Poyraz kaç Z'liydi? 4 Z ile bitiyor arkadaşlar. Sanmıyorum demiştim. Ve hadi şurayı da patlatayım. Neden iki yerlik ya iki blokluk yerden geçebiliyoruz? Hadi şu ikisini de patlatayım. İnanılmaz güzel. Bakın. Hadi sen patla. Hadi sen de patla. Oo. Nerede? Neden dinozorların hepsi buradan geçmeyi çok seviyor? Aha, maç bitti. Ve kazandım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.